Merhaba arkadaşlar, YouTube Uzmanı kanalıma hoş geldiniz. Ee, videoma başlamadan önce öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bölümde sizlere X M Y kayıt cihazı aldığımızda X M Y kayıt cihazı bilgisayardan hangi programla uzaktan nasıl izlenir, bunların bunları ayrıntılı olarak eğitimini vereceğim arkadaşlar. Şimdi e, ilk olarak cihazı aldıktan sonra bütün kurulumlar gerçekleştikten sonra bilgisayardan yani e, kayıt cihazımızı uzaktan bilgisayar yardımıyla e, izlemek istiyorsak öncelikle X M Y'nin C M S yazılımını bilgisayarımıza yüklememiz gerekiyor. Bunun için de kendi web sayfamızda olan, yani eksperteknik nokta x y z'de yer alan X M Y, yani ikinci sırada yer alan X M Y e, C M S yazılımını indiriyoruz. Evet, hızlı bir şekilde X M Y C M S yazılımımız indi. Ardından programı açıyoruz. İnen tüm programlar e, zipli indiği için e, bilgisayarınıza zip program yüklü olması gerekiyor. Aksi halde programı çalıştıramayacaksınız. Yani zip'ten kurtaramayacaksınız. Zip'ten kurtaramadığınız için de programı kuramayacaksınız arkadaşlar. Daha sonra programı zip'te açıp iki kez tıkladık. Önümüze çıkan pencerede İngilizceyi seçtik ve ileri dedik. Yani next, ileri demek. Next diyoruz yine. Name Windows kullanıcısı, company varsa company yani şirket adı. Tekrar next ileri diyoruz. Tekrar next ileri. C M S install source for certain user. Yalnız bir kişi kullanacak. En üsttekini seçin. Daha sonra yine ileri. Evet, C M S yazılımımız bilgisayara yükleniyor arkadaşlar. Finish diyoruz bu adımda. C M S yazılımı yüklendikten hemen sonra masa üstüne otomatikman yerleşiyor arkadaşlar. Bu kısımda C M S'yi çift tıklıyoruz ve buradan Türkiye'yi seçtik. Tamam diyoruz. Şimdi karşımıza böyle bir giriş ekranı geliyor arkadaşlar.
Kullanıcı adı otomatik süper diye yazıyor. Buraya dokunmuyoruz. Şifre, C M S yazılımının şifresi genelde e, boş geliyor. Buraya dokunmuyoruz arkadaşlar. C M S yazılımına giriş yaptıktan sonra şifreyi değiştirirsek bu şifre bölümüne yeni şifreye girip kaydet diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şifre kaydet o işe yarıyor. Autologin'de e, bu bilgileri girdikten sonra e, yani şu ekranı görmek istemiyorsunuz. Autologin'e tıklıyorsunuz. Programı çift tıkladığınızda otomatikman bu ekranı göstermeden hızlı şekilde programa giriş yapmış oluyor. Evet. Bunları kaldırdım. Giriş dedim. H iki yüz altmış dört D V R diye. Evet. Ee, önüme bir Windows güvenlik uyarısı geldi. Burada evimdeki veya iş yerimdeki ağ gibi özel ağlar. Evet, bunların hepsini işaretleyip izin, erişime izin ver diyoruz. Arkadaşlar. Program açıldı ve karşımıza herhangi bir cihaz yazılımı e, ekli olmadığı için uyarı penceresi geldi. Buna tamam diyoruz. Programı tam ekranda açmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi programı açtığımızda karşımıza gelen gördüğünüz gibi şu alt kutucuklar oluyor. Yani tek pencereyle dört, pencereleri dörde böl, pencereleri sekize böl, işte dokuza böl veya on üçe böl. Kayıt cihazımız kaç kanalsa, on altı kanalsa mesela on altı kanalı böl. otuz iki kanalsa otuz altıyı seçiyoruz arkadaşlar. Yani otuz iki kanalı tek ekranda görebiliyoruz. Yine altmış dörde kadar e, izlemek için e, bu C M S yazılımımız destek sunuyor. Sağ tarafta P T Z kontrol var. Bu P T Z kontrol ileride kayıt cihazınızda Speedtom e, eklerseniz uzaktan yönetmeye yarıyor arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız? Burada e, cihaz eklemesini göstereceğim arkadaşlar size. Hemen sağ alt tarafta yer alan sistem. Sistemi tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra cihaz yöneticisi diyoruz. Karşımıza bir tane diyalog penceresi geldi. Cihaz yöneticisi diye. Şimdi burada bir takım sekmeler var gördüğünüz gibi. Mesela alan adı ekle diyor. İlk sekme soldan birinci sekme. Alan adı ekle ne yani? Mesela bir iş yeri var ve o iş yerinde birden fazla çalışma alanı var. Bunları gruplara ayırmak istiyorsunuz. Bu alan ekle ile Ee, yani gruplar oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Zone yani bölge. Buraya test diyorum arkadaşlar. Ve bölgeye ekliyorum. Bölgeye ekledikten sonra gördüğünüz gibi cihaz ekle sekmesi aktif oldu. Daha sonra yanında düzenle, iptal yani sil. Buraya yanlış yazmışlar programı e, Türkçeleştirme yaparken. Yani bu çöp kovası sil oluyor. Diğer de cihaz al, cihaz ver, bağlantı testi. Bunlar bizi ilgilendirmiyor. Sonra testi tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Testi tıklıyoruz. Cihaz ekleye tıklıyoruz. Cihaz ekleye tıkladıktan sonra önümüze cihazı düzenlemek için bir diyalog penceresi açılıyor. Bu pencerede e, sabit I P kullanacaksak I P kısmını işaretliyoruz arkadaşlar. I P. Bu I P ne demek? Onu bir açalım. Yani cihazımızı uzaktan e, seri numarasıyla bağlanmayacaksak modem üstünden port açarak sabit I P ile cihaza daha hızlı erişim sağlayabiliriz arkadaşlar. Bu I P, e, sabit I P almak için mevcut olduğunuz e, kuruma başvurarak, yani T T net, Superonline gibi kurumlara başvurarak sabit I P almanız gerekiyor. Bunların da ayrı e, tutarları var arkadaşlar. I P'nizi e, sabit I P'nizi aldınız, modem üzerinde portları açtınız. E, ilgili I P'yi buraya yazarak I P adresine cihazı uzaktan cihaza uzaktan erişebilirsiniz. Biz burada bu bölümde I P adresi değil de cloud, yani e, sabit I P istemeyen cihaza na-, nasıl bağlanırız onu göstereceğiz. Arkadaşlar bir önceki programda teknik bir sorun vardı. Yazılımımızı şu an güncelledim. Şimdi e, aynı yere e, indirdiğiniz yere programı tekrar yükleyeceğim. Yani herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Yine bu programı indirmiş olacaksınız. Şimdi burada ne dedik? Cloud'u seçiyoruz ve cihazımızın seri numarasını yazıyoruz arkadaşlar. Kullanıcı adı admin, şifre boş dedik ve bu sekmede tamamı tıklıyoruz ve cihazımız ekleniyor arkadaşlar. Tamam diyoruz. Şimdi bizim cihazımız dört kanaldı. dördü seçtik ve testi teste geliyoruz arkadaşlar. Ee, testi iki kez tıkladığımızda hızlı bir şekilde e, aşağı doğru e, Kanallar geliyor. Yani cihazımız dört kanal olduğunu söylüyor bize. Daha sonra cihazımızın test bölümüne sağ tıklayarak ana akış ve ekstra akış yer alıyor. Şimdi ana akış nedir? Ana akış e, cihazımızın e, gerçek çözünürlüğünü, yani bin seksen p ise bin seksen p görüntü almaya yarar ve bu arada da gerçek bin seksen p ise veya beş megapiksel ise o görüntüyü alırken cihazımız e, kasma yapabilir. Eğer hani çoklu izlemelerde otuz iki veya altmış dörtlü izlemelerde bilgisayarımızın çok kasmasını istemiyorsak ana akış yerine ekstra akışı e, seçebilirsiniz. Ekstra akış da üç yüz altmış p'ye kadar çözünürlüğü düşmekte. Yani daha düşük çözünürlük sunmakta. Örneğin hemen yapalım. Ekstra akışı çalıştırdım. Gördüğünüz gibi çözünürlüğümüz düşük. Ben kamerayı daha önce bağlamıştım. Görüntümüz tek kanal üzerinden geliyor. Eğer ana akış derseniz gördüğünüz gibi bütün kanallar ana akış üzerinden e, gerçek çözünürlüğüyle görüntü almanız mümkün. Yani cihazımız bu kadar basit. E, C M S yazılımıyla alakalı diğer yedek alma, kayıt oynatma gibi veya kafanıza takılan farklı şeyleri farklı bölümlerde anlatmaya çalışacağım. Siz yine alt kısma, videonun alt kısmında yorumlar bölümüne e, sormak istediğiniz şeyleri, sorular neyse yazabilirsiniz. Ben de bunları hızlı bir şekilde yeni videolarla size cevaplayabilirim arkadaşlar. Evet, bir videonun sonuna da geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bana destek sağlayın. Destekleriniz olduğu sürece videolarımın devamı gelecektir. Yeni bir video ile görüşmek üzere arkadaşlar.